Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Samsung telefonlarının yeni halini göstereceğim. Şu anda elimde tuttuğum telefon Samsung Galaxy S23 Ultra. Göstermek için Samsung'dan istedim ve sizlere Samsung'un desteğiyle beraber bu telefonlar nasıl oluyor göstereceğiz. Şimdi bu telefonlardan kastım nedir? Listeyi görüyorsunuz. Eğer bu telefonlardan herhangi birisini kullanıyorsanız şu anda Samsung'un yapay zeka destekli güncellemesini alabiliyorsunuz. Android 14 ve One UI 6.1'den bahsediyorum. Android 14 ne demek? Aslında hepimizin bildiği Android sürümünün en son versiyonu. Şu anda Android 15 geliştiriliyor. Yani piyasada yok. Ama Android 14 aslında şu anda kullanabileceğiniz en büyük güncelleme. Ama Samsung bir önceki modellerine de bu güncellemeyi veriyor ve telefonun arkasında duruyor. Hatta ben şunu çok duydum. Samsung S24 Ultra yapay zeka özellikleri getirdi. Peki neden bir yazılım güncellemesiyle diğer telefonlara da vermiyor? Samimi değil diyorlardı. Arkadaşlar size samimiyeti S23 Ultra'da göstereceğim. Çünkü Samsung Galaxy S24 Ultra'daki yapay zeka özellikleri bu telefona da geldi. Bu arada videoya girmeden önce Hepsiburada'nın sayfasını göstermek istedim. Eğer telefonlardan herhangi birisini satın almak isterseniz Hepsiburada'ya kesinlikle bakın. Çünkü kartsız 3 taksit takas seçenekleri gibi birçok burada bizi destek bekliyor arkadaşlar. Telefon almak daha da kolaylaşıyor ki özellikle böyle indirimler daha çok işimize yarar diye düşünüyorum. Açıklamalar kısmına linki bıraktım. Şimdi sizlerle beraber bir ana menüye girelim. Bu telefonu da burada kurdum, kullandım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim çünkü özellikleri burada da bir kurcaladım. Şimdi hemen ne yapıyorum? Ayarlara geliyorum sizlerle beraber. Ayarlardan en aşağıya geliyorum ve telefon hakkında kısmına baktığımızda yazılım bilgilerini tıkladığımda Android 14'ü görebiliyorum. Android 14 buradaki şu anda bizim güncel sürümümüz ve One UI 6.1 var. Bu yazılım güncellemesi eğer hala telefonunuzda yoksa geri geldikten sonra yazılım güncellemesi kısmını ne yapıyorsunuz? Kontrol etmeniz gerekiyor. Burada indir ve yükle demeniz gerekiyor. Şimdi ben hayatı kolaylaştıran özelliklerle beraber başlıyorum. Furkan, Samsung telefonu güncelledikten sonra neler oluyor? Hangi özellikleri tavsiye ediyorsunuz derseniz sonuna kadar izleyin. Çünkü en çok işinize yarayacak özellikleri buraya derledim ve toparladım. Şimdi benim en çok sevdiğim ve gerçekten alışkanlık kazandığım bir özelliğe geleceğiz. Örneğin şu anda bir fotoğrafa bakıyorsunuz ama şu şekilde de düşünebilirsiniz. Instagram'da dolaşırken bir fenomenin çantasını gördünüz. İşte internette dolaşırken bir araba gördünüz ve araba ne kadar güzelmiş dediniz. Bu araba ne kadar güzelmiş diye düşündünüz. Ne yapıyorsunuz hemen biliyor musunuz? Burada Samsung'un alttaki tuşuna uzun süre basıyorsunuz. Circle to Search özelliğini açıyorsunuz. Hemen ben buradaki kaseti araştıracağım. Ve bakın burada bu da neymiş, hangi teknolojiymiş dediğinizde direkt olarak kaseti görebiliyorsunuz. Ya da benim arkamdaki bu ışığı çok beğendiniz, tamam mı? Bu ışık güzel bir ışık. Hemen ne yaptınız? Samsung telefonda uzun süre bastınız. Ardından da şöyle yapıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi burada Hexagon LED RGB paneller olduğunu görebiliyorsunuz. Bu benim Samsung kullanırken en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi oldu. Sıradaki özellik yapay zekanın tam olarak hayatımıza girdiği ilk noktalardan arkadaşlar. Hemen şöyle bir kalemi çıkartıyorum, tamam mı? Kalemle beraber kullanalım.
Burada bana kalemin özelliklerini anlatacak ama şu anda kalem özelliklerini zaten biliyoruz Samsung kısmında. Bundan yana hiçbir sıkıntı yok. Hemen burada düzenle kısmına geliyorum. Ardından da burada şu yapay zeka işaretine tıklıyorum. Bakın Samsung telefonu güncelledikten sonra gerçekten iyi şeyler geliyor. Şimdi arkadaşlar burada hemen benim bir seçim yapmam gerekiyor. Ben böyle biraz dağınık bir seçim yaptım ama gördüğünüz gibi o hemen buldu. Ardından da üstüne uzun süre basıyorum ve ben buradaki tablonun burada olmasını istemiyorum. Ne yapıyorum? Elektrik gitti.
Bence evet.
Şimdi en son elektrikler gitmişti. Biz de madem öyle oldu öğle arasına çıkalım dedik ama bir an gelmeyecek diye de çok korktum. Çünkü dışarıda trafik ışıkları bile yanmıyordu. Bu Ataşehir'in halleri. Neyse şimdi konuya geri dönelim. Arkadaşlar fotoğrafı düzenle tuşuna bastıktan sonra sol alt tarafta güncelleme ile beraber gelen yapay zeka ibaresini göreceksiniz. Elle ya da kalemle şu şekilde şu tabloyu seçiyorum. Bakın ben zaten yamuk seçsem de o düzeltebiliyor. Üzerine uzun süre basmak demek işlem yapmak istiyorum demek. Bunu büyütebilirsiniz, küçültebilirsiniz, yer değiştirebilir, hatta silebilirsiniz. Ben büyüteceğim. Şu anda en sağlıklı sonucu o veriyor. Ardından da oluştur diyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi büyüyor. Bunu nerede kullanabilirsiniz? İşte herhangi bir şekilde nesne büyütmenin yanı sıra arka taraftaki istenmeyen şeyleri silmek. Bir sahilde fotoğraf çektiğinizde arkada o istenmediğiniz adamları silebilirsiniz. Bir manzara fotoğrafında arkada işte o teli silebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Samsung'un bu yapay zeka özelliklerini kullanarak buradaki tabloyu farklı bir fotoğrafa bile atabiliyorsunuz. Gayet güzel olmuş. Bu arada bakın orijinali görüntüle normal, orijinal normal. Çok başarılı bir şekilde çalıştı büyütme işlemi. Şimdi ben bunu tamam diyorum, ardından da tamam diyorum ve sıradaki özelliği anlatıyorum. Sıradaki özelliğimizde arkadaşlar herhangi bir videoyu üzerine basarak yavaşlatabiliyorsunuz. Örneğin burada bir videom var. Üzerine basıyorum. Bakın şu anda yavaşladı her şey. Ardından bıraktığımda tekrar hızlanacak. Bu da One UI 6.1 ile geldi. Bu ne işe yarar? Büyük bir özellik mi? Sizler yarın öbür gün bir manzara fotoğrafı, bir araba videosu ya da böyle damlayan bir suyu çektiğinizde eğer yavaşladığında nasıl olduğunu görmek isterseniz hemen kullanabilir. Ardından da galeriden de yavaşlatabilirsiniz. Sıradaki özelliğimizi seveceğinizi düşünüyorum. Çünkü artık bazı işler daha da kolaylaşıyor. Şimdi mesajlaşıyoruz diyelim, tamam mı? Ben burada işte karşı tarafa güzel bir yürümek istiyorum. Karşı tarafla güzel bir iletişim kurmak istiyorum. Ya da işte karşı taraftaki kişiye ciddi bir konuda mesaj yazmak istiyorum ama hem imla kurallarına dikkat edeyim hem de yazdığım yazı daha güzel olabilir mi diye düşünmek istedim. Hemen buraya bugün yanına geldim. Çok üzgündün ama şunu dün yapalım. Üzgündün ama sana bir şey, hatta şeyde birleşik yazalım. Bir şey söyleye. Tamam, mesajımı yazdım. Şimdi burada basmanız gereken yine yapay zeka işareti arkadaşlar. Basıyorsunuz ve burada sohbet çevirisini, yazı stilini, imla ve grameri görüyorsunuz. Şimdi yazı stiline tıkladığınızda metni baştan yazıyor. Yani sizler romantiklik yaptığınızda eğer beceremiyorsanız bu şekilde ilerleme kat edebilirsiniz. Bakın burada bana birkaç tane daha seçenek sundu ve bunu profesyonel bir şekilde yaptı. Arkadaş canlısı yaptı ve sosyal medya dilinde yaptı. Gerçekten güzel bir şekilde çalıştı. Ya da tekrar buraya tıkladığımda buraya basıyorum. Dedim ki ya karşı tarafa güzel bir mesaj yazalım, çok da çaktırmayalım. Hemen burada görmüş olduğunuz gibi virgülünü koydu ve oradaki imla kurallarını da gerçekleştirdi ve ben de ekledim.
Ama karşı taraf, yani uluslararası iş yapıyoruz. Karşı tarafta birisi var ve konuşmak istiyoruz. Hemen sohbet çevirisine tıklıyorum. Ardından burada otomatik bir şekilde İngilizceye çevirebiliyor arkadaşlar. Ama bu özellik için Türkçe desteklenmesi gerekiyor. Hemen burada size dilleri göstereyim arkadaşlar. Dilekli seçeneğine tıkladığınızda burada görmüş olduğunuz gibi şu anda Türkçeyi bulamıyoruz. Bu da yakın zamanda umarım gelir. Sizler bu şekilde klavyedeki yazı değiştirme özelliğini de rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. En güzel detaylardan birisi yurt dışına çıktığınızda çok işinize yarayacak bir şey. Bakın burada sözlü çevirmen var. Sözlü çevirmene tıkladığınız zaman burada sizin cümlelerinizi anlık olarak karşı tarafa çeviriyor. Şimdi mikrofonu karşıdaki birisi olarak düşünün. Hemen ben buraya geliyorum. Hello, how are you today? Hızlı bir şekilde çevirdi. Telefonun sesi kısık olduğu için söyleyemedi ama sesi de net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi karşı tarafında İspanyolca dediğini İngilizce olarak hemen öğrenebileceğim. Ama buradaki özellik de biraz önce dediğim gibi Türkçe dil paketi olmadığı için şu anda kullanamıyoruz. O da yakın zamanda gelirse kullanabiliriz. Sıradaki özellik ses kaydedicide. Ben burada bir ses kaydettim. Ve buradaki detaylardaki en güzel şeylerden bir tanesi ses kaydedicide yapmış olduğunuz şeyleri yazıya çevirebiliyorsunuz. Ben burada Türkçe konuştum ama burada da yine Türkçe dil paketini beklememiz gerekecek. Yazıya çevir dediğiniz yerde hemen kayıt herhangi bir şekilde telefonun interneti kullanılarak dışarı aktarılmadan kendi içerisinde gerçekleştirilebiliyor. Tabii ki burada konuşmacı 1, konuşmacı 2, konuşmacı 3 her şeyi transkripte dönüştürebiliyor ve sizler burada rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel özelliklerden bir tanesi ama şu anda kullanamıyoruz. Yapay zekanın en sevdiğim yerlerinden bir tanesi de hayatı kolaylaştırması. Mesela esabili gürültülü bir yerde WhatsApp'tan arayacağım ya da normal telefondan arayacağım. Fark etmez arkadaşlar. Telefon arka plandaki gürültüleri artık yok edebiliyor. Bu zaten belli başlı telefonlarda da vardı ama güncellemeden sonra telefonunuza direkt olarak gelmiş olabilir. Kontrol edin. Hemen arıyorum. Burada bastım. Şu anda çalıyor. Yukarıdan aşağıya kaydırdığım zaman mikrofon modunun standart, ses odağı, tam spektrum olarak dönüştüğünü görebiliyorsunuz. Ses odağı sizin sesinizi gönderiyor ki bu özelliği de kullanmanızı tavsiye edelim ve hesabı rahatsız etmeyelim. Benim gibi birisi için işleri kolaylaştıracak bir detay da var ve burada hemen notlar uygulamasına giriyorum. Burada alınacak bazı yeni ürünler var ve bunların kargolanması gerekiyor. Ürünler aslında basit deyip uzun bir not almış. Bu notu tabii kısa ama daha da uzunlaştırabilirsiniz ve buraya da kendi adresimi yazmışım arkadaşlar. Hemen yapmanız gereken şey yine yapay zeka tuşuna basmak Samsung'un not uygulamasında, ardından burada farklı seçenekler var. Burada çevirebilirsiniz ancak yine dil paketinin olması gerekiyor. Çevirmenin yanı sıra doğru imlaya bakabilirsiniz. Hemen bakalım. Alınacak yeni bazı ürünler var yerine alınacak bazı yeni ürünler var. Yani benim Cümle düşüklüğümü bile tamamlamış ve ben artık değiştir diyorum. Ardından da buradaki işleri kolaylaştırıyorum. Daha da bitmedi. Yazmış olduğunuz şeyleri otomatik olarak biçimlendirebiliyor. İsterseniz başlık ve maddeler halinde, isterseniz de bir toplantıdaki not gibi halledebiliyor. Bakın seçiminiz yapılandırılıyor diyor ve görmüş olduğunuz gibi yapay zeka başlığı kendisi attı. Yeni ürünlerin listesi yazdı. Kargo işlemi ve kargo adresini bile ayırabildi. Bence bu da en güzel özelliklerden bir tanesi. Yapay zekanın bir diğer özelliği de şu. Kıstırıyorsunuz telefonu ve sol aşağıda duvar kağıtları ve stili görebiliyorsunuz. Burada duvar kağıtlarını değiştir dediğimde yaratıcı kısmına geliyorsunuz ve yaratıcı kısmında üretkene tıklıyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi burada sizler hemen hayali bir şeyler oluşturmak istediğinizde pembe ve mor olmasın. Bunu mesela burada değiştireyim. Krem, turuncu, yeşil, turkuaz olsun. Ardından çiçek olmasın, şifon olsun. Şifon ne demek ya? Bilmiyordum. Bugün bir şey daha öğrendim. Ve lamba olmasın, kale olsun arkadaşlar. Sizler burada kendi seçeneklerinizi oluşturabiliyorsunuz. Bakın yine yapay zeka böyle ekranda devir atmaya başladı ve görmüş olduğunuz gibi burada bana bir kale oluşturdu arkadaşlar. Bu da gayet güzel özelliklerden bir tanesi. Yani genel olarak aslında video ile anlatacağım şeyler bitti arkadaşlar ama şu özelliği kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Circle to Search arkadaşlar. Hemen şöyle Twitter'da bir görsel buldum. Şu şekilde aramayı gerçekleştiriyorum. Aa, burası ne kadar güzelmiş, Venedik mi dersiniz ama sizi Amasya karşılar. Amasya'nın güzel manzarasını da burada hemen keşfedebiliyorsunuz. Bunu da tekrar bir daha göstermek istedim ve ekran kaydından çıkıyorum. Arkadaşlar genel olarak baktığımızda Samsung'un yapay zekası aslında sadece ben fotoğrafı büyütürüm, fotoğrafı küçültürüm gibi şeylerden oluşmuyor. Hayatımızı kolaylaştırıyor. Sizler isterseniz fotoğrafı tamamlatabiliyor, isterseniz kendinizi büyütebiliyor, isterseniz arkadaki herhangi bir şeyi de silebiliyorsunuz. Hatta benim bir videom vardı. Oradaki videoda da arabanın kırık çıkık yerlerini düzeltmiştim. Vallahi birçok şeyi rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.